Arkadaşlarım da bugünkü çalışmaya katılacak.
Yalnız ben katılacağım demedim.
Senin adın ne?
Operatör Doktor Ada Korkmaz. Genel cerrahım. Asıl siz kimsiniz?
Ne zamandır var o?
Ne zamandır var?
Elinin titremesi. Onun kökenine inmezsen ilerleyebilir. Evet. Pardon. Gelecekseniz başlıyoruz.
Geleceğiz.
Geçmişimiz biz hatırlasak da hatırlamasak da bir yerlerde kayıtlıdır. Nasıl ki bir kara kutu ne kadar darbe alırsa alsın içindeki bilgiler kaybolmaz, geçmişimiz de öyledir. Tatlar, kokular, anlar. Bir gün tekrar hatırlanmak üzere en doğru zamanı bekler. Ve geçmiş, biz unutsak bile bizi etkilemeye devam eder.